Die 8 war von Anfang an eine dumme Idee, die war nicht gut geplant und hat nicht funktioniert. Also ich habe das gesehen, das war das erste Jahr und das war
Hau es rein in die Waschmaschine und in den Trockner rein.
Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videoyla merhaba diyoruz. Hala Nürnberg'deyim ve burada geziyorum, dolaşıyorum, keşfediyorum. Bildiğiniz üzere Nürnberg'in Almanya tarihinde farklı bir yeri var. Ve bu şehirde Nazi komutanları yargılandı ve Nürnberg mahkemelerini duymuşsunuzdur. Burada Nazilerin kampı var. Bu şehir onun için Almanya'da küçük olmasına rağmen ama farklı bir özelliği var. Dolaşırken burada bir pazar gibi bir yere rastladım ve büyük ve inanılmaz çeşitli şeyler var. İlgimi çeken şeyler var. Bunları size de göstermek istedim. Ve Nürnberg'e geldiğinizde lütfen buraya gelin. Yani burada ilginizi çekecek o kadar çok şey var ki. Ben birkaç bir şey aldım yani işte magnet tarzı ve süs eşyası. Size de bunları yavaş yavaş göstereceğim. Başlayalım. Burada genelde arkadaşlar pazarda daha çok süs eşyası ve
Specialità italiane, signori, prego, approfittatene. Hello, prego, Salami.
Grazie, grazie. Grazie. Burada arkadaşlar inanılmaz şeyler var. Bu muhtemelen baharat dükkanı. Çok girmek istemiyorum içerisine. Turistler için bu muhtemelen kaleye doğru çıkıyor ilerisi. Kale burada da. Açıkçası domuz etinden yapıyorlar herhalde, o yüzden yiyemiyorum. Pazar çok güzel, çok böyle ne bileyim egzotik, insanın böyle içeride çıkası gelmiyor. Ben de yavaş yavaş pazarı geziyorum. Size de burada geleneksel şeyleri göstermek istiyorum. Pazar da biraz kozmopolitik. Manavlar Türk, peynir satan kişiler İtalyan, gerisi zaten Alman bildiğiniz üzere. Arkadaşlar sabah zaten sıkıntılı uyandım.
Sehr gut. Buralarda genelde her yerde bu tür yiyecekler var. Ya bizde mangal gibi düşünün, yapıyorlar ve sokakta satıyorlar. Yani lezzetli mi denemedim. Açıkçası etin ne olduğunu bilmiyorum ama sormadım. Belki akşama doğru denerim acıkırsam. Sabah bir Almanların özel böyle yaptığı bir şey, elmalı turta mı artık ne diyeyim. Ondan yedim ve beni inanılmaz tuttu. Çok da lezzetliydi. Arkada birisi zılgıt atıyor ama şu İtalyan testi yazıyor. Bu İtalyan tatlıları genelde, şunlara bir bakalım. İnanılmaz rengarenk şeyler var. Canım çok çekiyor ama şu an yememem lazım. Fiyatlar gayet yani normal. Yani biz Türk lirasına çevirdiğimizde biraz fazla gelebiliyor ama bir adet 3 euro diyor. 4 adet 10 euro. Danke. Bunlar da çocuklar için sanırım. Dün akşam biraz dışarı çıktım. Etrafı keşfetmeye. Gece hayatı nasıl diye. Fakat biraz yani yorgundum, uyuyakalmışım. Daha yeni yeni kendime geldim. Yani kendime gelmek için 3 tane espresso içtim bu arada. Espresso. Ve şu an biraz daha iyiyim. Kaleye doğru çıkacağım birazdan. Kale biraz uzak. Aslında shuttle da kullanabilirsiniz. Ya da taksiyle gidebilirsiniz ama taksi biraz pahalı. Bu sebepten ben yürüyerek çıkacağım. Şu pazar gezisini bitirdikten sonra. Fiyatlar genelde yani insanlar tabi mağazalardan, bizim Türkiye'deki gibi düşünün. Mağazalardan almak yerine buralara gelip ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Hani sonuçta Almanya. Ama tabi ekonomik sıkıntılar buralarda da var. Bizimki kadar olmasa da. Daha ucuz yollarla insanlar bir şeyleri keşfediyorlar. Şurada tütsü. Bakalım fiyatlarına. Tanesi 0.50 cent, 10 tanesi 4 euro. Yani 38 desek 4 kere 8 32, 4 kere 150 TL 10 tanesi. Biraz pahalı ama bu. Ben çünkü Tayland'dan aldığımda bu kadar para vermemiştim. Oh, sorry.
Ayrıca arkadaşlar burada çok egzantrik, sorry, sorry. Yeah. İnanılmaz güzel yerler var. Yani köprüler olsun, tarihi köprüler. Biraz bana İtalya'yı anımsattı. İtalya'da da bu şekil yerler fazlaydı. Ve gün aşırı tabii kontrol ediliyor. Onun harici akşamları saat 8'den sonra pek bir şey bulamıyorsunuz. Saat 11'de her yer kapanıyor. 11-12 gibi her yer kapanıyor ve bu sebepten biraz yani akşamları birkaç restoran açık bulabiliyorsunuz. Onlar da yemek vesaire falan eğlenmek için özellikle bira içeceğiniz yerler bir hayli azalıyor. Yani gece hayatı için ise çok fazla böyle bir şey yok, alternatif yok. Bir iki kulüp var, yani birkaç kulüp var. Ben bir tanesini dün gördüm hatta, bugün açık mısınız diye, yani perşembe günü için açık mısınız diye sorduğumda perşembe kapalıyız dediler. Yani ben şeye bağladım, perşembeyi cumaya bağlayan gece bunların hani dini durumundan dolayı ya da neden bilmiyorum yani. Çünkü bunlar genelde pazar gidiyor kiliseye ama acaba dedim yani bir önemi var mı? Neden perşembe kapalı? Bir şey demedi. Sadece perşembe çalışmıyoruz dedi. Anca hafta sonu cumartesi ya cuma ya da cumartesi gelirseniz yani girebilirsiniz ki yanınızda bir kız arkadaşla vesaire girmenize gerek yok. Yalnız da gelebiliyorsunuz. Gezimize böyle devam edelim. Arkadaşlar gezimize devam ederken size bahsettiğim mevzu bu. Yani şu köprüde <laughs> kendimi atasım geliyor aşağıya. Çok güzel geliyor bana. Ya manzarası da iyi. İnsanlar bazen yani burada oturanlar var. Gece müzik çalan var. Ortam iyi. Gayet güzel. Birkaç tane var zaten. Bir arkamızda var. Burası ve arda arda zaten diziliyor. Hepsini yavaş yavaş size göstereceğim. Fakat yapılar yani genelde bu kıyı şeridine yapıldığı için bana pek güven vermiyor ya da korkutucu geliyor ya da ben alışık olmadığım için bana garip geliyor. Fakat yani baktığınızda evet inanılmaz güzel gözüküyor. Yani insanlar balkonlarda rahat rahat takılıyor. Tabii kültür farklı. Biraz burası Bavyera eyaleti diye geçiyor. Her eyaletin kendine özgü bir sistemi var. Ve Almanya'nın her tarafı, yani benim gittiğim şehirler Köln, Düsseldorf ve Nürnberg'e geldim. Daha önce Berlin'e gittim. Her tarafın kendine özgü güzelliği var. Ama çok kozmopolitik. İnanılmaz. Ben de bir tekrar bir kahve içmek için Starbucks'a gireceğim. Starbucks'a da sizlere fiyatları göstermek istiyorum. Daha sonrasında yavaş yavaş gezimi devam edeceğim. Sonra şu yolu kullanarak Nürnberg Kalesi'ne doğru çıkacağım.
Arkadaşlar şimdi Starbucks'a geldim. Fiyatları bir incelemek istiyorum burada ama ya tabii bizim oradaki gibi San Sebastian vesaire falan var ama New York Cheesecake 4,5 euro, 4,5 euro, 4,5 euro. Hello. Can I take a video? No. Okay, thank you so much. And I want to ne içeyim bilemedim ya. I want to filter coffee with milk.
Filter coffee with milk?
Yes.
And which size for you, please?
Hmm?
Which size for Can you please go medium to go?
Middle. Sure. Here.
Here.
No worries, you know, <laughs> your face is so beautiful, but I don't want to take your face.
It's fine. So medium with milk. I ask you black one or milk?
No matter, milk, just.
With milk?
Yeah, with milk. It is 3 euro?
I have to check this.
Let me check.
It's fine, like this?
Yeah, that's good. Really good. Thank you.
Your name, please?
Hakan. Hakan.
3.90, please.
Okay.
Thank you. Are you going off to us?
Okay.
Yes, are you going off?
No, no, no.
Are you coming off? And to Starbucks in Germany?
Hmm?
To Starbucks in Germany, are you coming off?
Yeah, okay.
So I printed for you one discount. You will find everything there.
Okay. Oh, thank you so much. Thank you so much.
Thank you. Enjoy your day. Outside is very nice place to sit.
Okay, thank you. Thank you.
Thank you.
Ciao.
Bye.
Bye. Şimdi kahvemizi de aldık. Ulan kahve bardağına bak. Filtre kahve istedim. Yani 3.90 euro. Biraz geçirdi gibi ama biz yolumuza devam edelim buradan. Ama bardak da bayağı iyiymiş ha. Yani alıp götürsem mi ne yapsam? Sonra peşime düşüyorlarmış filan. Türkler bardak çaldı. Türkler bardak çalıyor. Maybe can I so. Ben belki şuraya oturabilirim manzara eşliğinde. Evet arkadaşlar, Nürnberg için size söylemem gereken şey 2 gününüzü ayırmanız, yani 2 günden fazla burada biraz sıkıntıya gidebilir. Gezilecek çok yer var. Oyuncak müzesi var. Bir de Nürnberg Müzesi var. Ayrıyeten Tabii Nazi komutanların yargılandığı yer var. Ve onların işte kampları var. Buraları görebilirsiniz. Yaklaşık 7,5 euro diye biliyorum ben. İnternette öyle yazıyordu. Ve onun harici yani 2 gün dediğim gibi yeter size. Yeter size. Burada rahat rahat gezebilirsiniz. Sakin şehir. Gayet güzel. Ama dediğim gibi şehrin bir tarafı çok kozmopolitik. Bir tarafı genelde Almanlar var. Fakat eğlenebileceğiniz bir şehir. Buraya Münih yanılmıyorsam 1-1,5 saat otobüs ile. Tabii eğer şey kullanırsanız, aha çöp gitti. Tren kullanırsanız 2,5-3 saate çıkıyor yanılmıyorsam. Ama eğlenebileceğiniz güzel bir şehir. Benim buraya açıkçası gelmemin amacı da bilet ucuzdu. Yani söylemesi ayıp, 2500 TL'ye aldım. Git gel 4500-5000 civarı tuttu. Taksit yaptırdım tabii. <laughs> Ve şu an her şey gayet iyi gidiyor. Her şey süper yani. Şehirde genelde yapı çok iyi. Çok fazla yani yıkım döküm olayları yok. Hatta hiç yok bizim oradaki gibi. Ama pahalı mı deseniz Almanya gerçekten pahalı yani. Hani bu şehir biraz daha ucuz ama pahalı. Ev kiralarına gelince çok öğrenci de geliyor buraya Türkiye'den. Ve kiralar genelde 1+1 için 700 euro, 750 euro gibi şu an için. Tabii uygun yerleri de bulursunuz ama şehrin böyle dışında 500 euro herhalde 8-9 kilometrede, 10 kilometre dışında 500-600 euroya da bulabilirsiniz. Yani durum şu anlık bu şekilde. Ben kahvemi yudumladıktan sonra size diğer tarafları göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Yani buraya geldiğinizde tekrar ediyorum ama pişman olmayacaksınız. Gerçekten güzel şehir. Benim tabii vizem buradan aldığım için vizeyi ilk buraya adım atmam gerekiyordu. Daha sonrası için düşündüğüm yerler var tabii. Şu anlık böyle. Kahveyi soğutmadan ben kahvemi içeyim. Sonra tekrar devam ederiz.